Yerlerinize marş.
Ödemiş Engelsiz Yaşam Derneği'ne bağlı engelli özel gençler bir günlük asker olmanın mutluluğunu yaşadılar. Vatani görevlerini gerçekleştirip Mehmetçik olmak isteyen özel gençler bir günlük temsili askerlik yaptı. Bir günlük askerlik görevini yerine getirmek üzere Buca Jandarma Komutanlığı'na giden özel gençler Ödemiş İlçe Jandarma Komutanlığı tarafından jandarma araçlarına bindirilerek şehir turu attı. Gençler daha sonra Buca'daki Jandarma Komutanlığı'na teslim edilmek üzere aileleriyle birlikte yola çıktılar.
Yerlerinize marş.
Dördüncü grupta bulunan erlerin terhis belgelerinin verilmesi için İzmir İl Emniyet Müdürü Sayın Mehmet Şahne'nin teşriflerini arz ederim.